Herkese iyi akşamlar. Önemli bir deplasman galibiyeti aldık. Önemli diyorum çünkü yani Asvel deplasmanı için galibiyet yazarsın. Hele ilk 4 hedefin varsa bu maçtan galibiyet senin için kaçınılmazdır. Bir yol kazasına izin vermemelisin. 3 gün sonra da daha sert bir rakip olan Monaco ile oynayacağını düşünürsen bu maçı kaybedip peşine de Monaco'ya kaybetseydin ilk dört yolunda yer almış olurdun. Bunun olmamış olması güzel. Yani gerektiği kadar oynayarak kazandık. Başlarda bunu çıkardım. Maça belki iyi başlamadık ama ikinci periyotta biraz daha ikinci periyodun sonlarında işi sıkı tuttuk. Wilbekin'in de yıldızlaşmasıyla farkı 3 sayıya kadar indirdik. Yani 42 sayıyı yemememiz lazımdı ki biz bunu yapıyoruz. Yani maça kötü başlayıp ilk periyotları işte 40 ve üzeri sayılarda yediğimiz maçlar var. Kendi sahamızda da var. Bu düzeltmemiz gereken şey. Daha yüksek konsantrasyonla maça girmemiz lazım. Rakibimiz son tahlilde yani teknik kapasitesi, yetenek skalası sınırlı bir rakip. En büyük özellikleri atletizm, enerji. Bunu ortaya koyarak, hücum reboundlarına girerek, hücum reboundlarını kazanarak bizim de kötü yer tutmamızla fark yarattılar. Öne geçtiler. Yani ilk periyot 18-16 bitti. Asvel'in üstünlüğü. Son şeyde, yani son saniyede diyelim. Parisli, sahanın en kısa oyuncusu Sestina'nın üstünden yanından rebound alıyor ve basketle bitiriyor. Aslında o dönemin bir şey özeti gibi bir basketboldu o. Basket de o. Bunu söyleyebilirim. Ama rakibin daha bunun ötesine yapacağı bir şey yoktu. İşte, Scott yıldızlaştı. Parisli iyiydi. Dönem dönem Fall iyiydi. Ama bunun haricinde şeyi yani yapacakları sınırlı bir takım yani sonuçta Asvel. Buna müsaade ettik bizim enerjimiz düşük olmasın ama dediğim gibi Wilbekin'in maçı force etmesiyle ilk yarıyı sadece 3 sayı geride kapattık. Bu tip dönemlerde böyle yani bir oyuncunun performansı ön plana çıkartarak sayı farkını azaltmak kıymetli oluyor. İşte onun da şeyini sonucunu ikinci yarıyı üçüncü periyodun başlamasıyla birlikte gördük. Wilbekin'in performansı gerçekten iyi. Yani Saras geldikten sonra ilk defa belki de üst düzey oyuncu performansı gösteriyor. Hep Wilbekin'le ilgili sezon başında söylemiş olduğum, geçen sene söylemiş olduğum şeyleri göz önünde bulundurursanız şunu söylüyordum. Wilbekin hep baş altı bir oyuncu oldu. Yani hiç üst düzey bir oyuncu olmadı.
Üst düzey oyuncu olmayı vaat etti ama bu performansı istikrarlı bir şekilde gösteremedi. Saras geldikten sonra istikrarlı bir şekilde bunu gösteriyor. Umarım bu şekilde devam eder. Bu sene Wilbekin'in liderliğinde onun üst düzey performansıyla Final Four ve final inşallah kupa yaparız. Öyle söyleyeyim. Wilbekin bu noktada bunu sürdürmesi çok önemli bu hedefte. Bunun dışında Motley çok iyi. Geçen hafta de iyiydi Bologna maçında. Bu hafta da Motley iyiydi. Biz de onu doğru yerde buluşturduk topla. Çünkü biraz geride, biraz potadan uzakta da buluşturdu. Hücum faul yapıyor. Savunmada da kendini kontrol etti. Çok gereksiz fauller yapmadı. Yani hücumda kattıkları dengeli oyunu bugün Motley'de söyleyebilirim. Hatta ben bugün Motley'i birinci sıraya koyarım. Çünkü maçın başından sonuna kadar öyleydi. Maçın sonuna doğru Wilbekin bir tık düşer gibi oldu. Böyle gereksiz top kayıpları falan da yaptı. Yani iyiydi ama o yüzden Motley'i birinci sıraya koyarım maçta. Bu iki kişi. Yani 1 numara ve 5 numara iyi olunca zaten çok iyi basketbol oynamasan da kazanıyorsun. Uzun vadede bizim için çok önemli bu iki oyuncunun performansı. Şimdi Monaco maçı var. Monaco maçında umarım Nigel Hayes oynar. Ona ihtiyacımız var. Daha güçlü bir takım. Daha kaliteli bir takım. Nigel Hayes'in oyun zekasına, oyun kabiliyetlerine ihtiyacımız var. Bu arada Amun Noah yani gerçekten çok iyi katkı veriyor. Ben burada bir aydan fazla kalacağım mesajı veriyor. Ben buraya bir aylık gelmedim diyor. Geçen hafta çok iyiydi. Bu hafta iyiydi. Hem skor anlamında hem savunma anlamında, enerji anlamında. Yani işte, smacı var, üçlüğü var, top çalması var, reboundları var. Yani çok iyi performans gösteriyor. Ben onunla ilgili şey diyordum. Çok karamsar değildim. Çok üst düzey bir oyuncu değil ama bir takım özellikleri var. Özellikle atletizm temelli. Keza onları gösteriyor. Üçlüğü fena değil demiştim. Bugün de yine bir üçlük buldu. O açıdan iyi. <laughs> Bir de şey diyeyim. Tarık'a çok kızıyordum. Benim yorumlarımı dinleyenler bilir. Çok kritik anlarda o hamleyi yapamamayla ilgili. O tam böyle Asvel maçın sonunda yakalar gibi olunca orada maçı bitiren üçlüğü, çift haneye çıkartan üçlüğü Tarık attı. <laughs> Onun adına sevindim ama dediğim gibi yani bu kadar çok şans bulup kendini geliştirememesi bu senenin sonunda böyle devam ederse, bu sene yine böyle bu şekilde devam, yani üst düzey performans gösteremezse artık yolları ayırmanın vakti gelmiştir. Çok fazla şans buldu. Bunu söyleyebilirim. Calathes iyiydi. Yani Calathes de ön plana çıkartabilirim. Hani Wilbekin'in, Motley'in performansını ön plana çıkardım. Belki çok üst düzey şeyler yapmıyor hücumda ama takımı yönlendirme konusunda çok Önemli Calathes çok kritik anlamda önemli asistler yaptı. Hem Noah hem Papagiannis'e. Calathes bu zaten işte. Yani hücumda sana verecekleri sınırlı ama işte oynatma konusunda üst düzey bir oyuncu. Ama işte Fenerbahçe Beko'yu biz çok yukarılarda gördüğümüz, yani daha iyi yerlerde düşündüğümüz için işte Calathes'e şerh koyuyoruz. Umarım şöyle bir durum var. Yani Micic NBA'ye gitti. Çok forma şansı bulamıyor. Önümüzdeki sene Avrupa'ya dönme konusunda bir karar verirse umarım onu biz kararırız. Yani hem top yönlendirici Micic hem de Skorer. Bu ikisini bünyesinde bulunduran oyuncu sayısı çok az Euroleague'de. Umarım o şeyi şimdiden söylemiş olayım. Böyle bir yani Calathes'in de artık yaş durumunu göz önünde bulundurursak, her ne kadar oynatma potansiyeli olsa da hücumdaki durumunu göz önünde bulundurursak Micic bizim kesinlikle kaçırmamamız gereken bir oyuncu. Şimdiden en erken bunu söylemiş olayım. Şimdiden ilişkiye girsinler Micic'le. Başlıkta da dediğim gibi yani yettiği kadar oynadık. Çok en iyi oyunlarımızdan bir tanesi değildi ama işte belli oyuncu performanslarımızda hocanın çizmiş olduğu setlere bağlı kalarak, akıllı oynayarak maçı kazandık. Bu başta da söylediğim gibi kıymetli bir deplasman galibiyeti. Zaten alman gereken, yani deplasmanda alman gereken maçlardan bir tanesi Asvel. İlk 4 hedefinde olduğunu düşünürsek bu maçı kesin kazanmalıydık, kazandık. Monaco maçı öncesinde moral oldu. Şu Monaco maçını kazanırsak ilk 4 konusunda çok önemli bir adım atmış oluruz. Onu söyleyeyim. Çünkü yani diğer haftadan itibaren artık fikstür yani bizim lehimize dönecek. Ama içeride daha fazla maç oynayacağımız bir Panathinaikos deplasmanı var, zor. Onun dışında çoğunlukla içeride oynayacağımız bir sürece gireceğiz. O yüzden Monaco maçını kazanmak önemli. Umarım Nigel Hayes oynar. Sağlıklı bir şekilde verim verir. Sakatlığını yükseltmez. O bizim takımın en önemli oyuncusu. Onsuz iki maç kazanmak da kıymetli. Takımı tebrik ediyorum. Daha sonraki maçlardan sonra umarım yine galibiyet sonrası görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.